Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki temizlik ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. bir buçuk kilogram oluyor. on yıkama, bunun fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. beş kilogram oluyor. otuz üç yıkama, bunun fiyatı da seksen altı lira elli kuruş. Omo markasının renkleri için toz deterjanı var. beş kilogram oluyor. otuz üç yıkama, bunun fiyatı da seksen altı lira elli kuruş. Artmatik markasının beyazlar için toz deterjanı var. sekiz kilogram oluyor. elli üç yıkama, bunun fiyatı da seksen dokuz lira elli kuruş. Artmatik markasının renkler için toz deterjanı var. sekiz kilogram oluyor. elli üç yıkama, bunun fiyatı da seksen dokuz lira elli kuruş. Peros markasının beyazlar için toz deterjanı var. sekiz kilogram oluyor. elli üç yıkama, bunun fiyatı da seksen iki lira doksan kuruş. Peros markasının renkler için toz deterjanı var. sekiz kilogram oluyor. elli üç yıkama, bunun fiyatı da seksen iki lira doksan kuruş. Alo markasının renkler ve beyazlar için toz deterjanı var. altı kilogram oluyor. kırk yıkama, bunun fiyatı da yetmiş beş lira doksan kuruş. Artmatik markasının renkler ve beyazlar için toz deterjanı var. beş kilogram oluyor. otuz üç yıkama, bunun fiyatı da altmış beş lira elli kuruş. Bilmatik markasının beyazlar için toz deterjanı var. beş kilogram oluyor. otuz üç yıkama, bunun fiyatı da yetmiş beş lira elli kuruş. Bilmatik markasının renkler için toz deterjanı var. beş kilogram oluyor. otuz üç yıkama, bunun fiyatı da yetmiş beş lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Fairy Platinum markasının bulaşık makine tableti var. otuz üçlü oluyor. Bunun fiyatı da yetmiş iki lira elli kuruş. Bit markasının bulaşık makine tableti var. ellili oluyor. Bunun fiyatı da kırk üç lira elli kuruş. Bint markasının bulaşık makine parlatıcısı var. dört yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruş. Bint markasının bulaşık makine temizleyicisi var. iki yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira elli kuruş. Aks markasının cam temizleyici sıvısı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Çam kokulu çeşidi, bir de aynı ürünün. Bu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on bir lira elli kuruş. Aks markasının yüzey temizleyici sıvısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. bir buçuk litre oluyor. Lavanta kokulu çeşidi var. Bir de aynı ürünün.
Bu şekilde çiçek kokulu çeşidi var. Bunlar bir buçuk litre oluyor. Bunların fiyatları da on lira yetmiş beş kuruş. Cif markasının temizleyici kremi var. Şöyle çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde limon kokulu çeşidi. Burada da amonyaklı çeşidi var. Ve son olarak da frezya ve mügeç çiçeği çeşidi var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da on yedi lira elli kuruş. Evet, yine burada mister B markasının lavabo krem temizleyicisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere çeşitlerini. Leylak ve gardenya çeşidi. Hemen burada da amonyaklı çeşidi. Ve son olarak da limonlu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira elli kuruş. Fairy markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar altı yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Desto markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Aloe vera çeşidi. Burada da elma kokulu çeşidi var. Hemen burada da limon kokulu çeşidi var. Son olarak da hassas ciltler için limon kokulu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on bir lira yetmiş beş kuruş. Aksbirli markasının banyo mutfak temizleyici spreyi var. Hemen bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Mutfak için olanı var. Burada da banyo için olanı var. Bunlar bir litre oluyor. Bunların fiyatları da on beş lira elli kuruş. Burada da Güldal markasının pas ve kireç çözücü sıvısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar dokuz yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Asperox yağ sökücü sarı güç var. Hemen bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Güleç markasının çok amaçlı temizlik sıvısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. yedi yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira elli kuruş. Güldal markasının yağ çözücü sıvısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on lira yetmiş beş kuruş. Güldal markasının çamaşır suyu var. Evet, bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Çam kokulu çeşidi. Bir de aynı ürünün Bu şekilde limon kokulu çeşidi var. Bunlar bin iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on beş lira elli kuruş. Evet. Burada da Domestos markasının çamaşır suyu var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Dağ esintisi çeşidi. Burada da amonyaklı çeşidi var. Evet, burada da lavanta kokulu çeşidi var. Ve son olarak da okaliptüs ferahlığı çeşidi var. Bunlar bin iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada da Bulut markasının konsantre yumuşatıcıları var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, burada ay ışığı çeşidi var. Hemen burada da inci serisi var. Sihirli parfüm tanecikleri çeşidi var. Ve son olarak da gizemli bahçe çeşidi var. Bunlar bir buçuk litre oluyor. altmış yıkama. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Lilyum çeşidi. Burada da hanımeli çeşidi var. Ve son olarak da orkide çeşidi. Bunlar bin dört yüz kırk milim oluyor. altmış yıkama. Bunların fiyatları da kırk beş lira elli kuruş. Işıl markasının sıvı sabunu var. Bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Okyanus kokulu çeşidi. Bunlar iki buçuk litre oluyor. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruş. Rinso markasının renkler için sıvı deterjanı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar üç litre oluyor. elli yıkama. Bunların fiyatları da elli beş lira elli kuruş. Evet, burada da Yumoş markasının siyahlar için sıvı deterjanı var. iki bin beş yüz yirmi milim oluyor. Bunun fiyatı da elli iki lira doksan kuruş. Evet, burada da Bingo markasının hassas ve alerjik ciltler için yumuşatıcısı var. üç litre oluyor, otuz yıkama. Bunların fiyatları da otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Bulut markasının çamaşır yumuşatıcısı var. üç litre oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Çiçek bahçesi çeşidi. Bir de aynı ürünün Bu şekilde hassas ve alerjik ciltler için olanı var. Evet, hemen burada da bahar tazeliği çeşidi var. Ve son olarak da lavanta kokulu çeşidi var. Bunlar üç litre oluyor. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Güldal markasının çamaşır suyu var. iki buçuk litre oluyor. Bunun fiyatı da on altı lira doksan kuruş. Eyüp Sabri Tuncer markasının zeytinyağlı sıvı sabunu var. yedi yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Işıl markasının sıvı sabunu var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Zeytinyağlı çeşidi. Hemen burada da gül kokulu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira yetmiş beş kuruş. Burada da V C blok var. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatları da on üç lira elli kuruş. mister B markasının lavabo açıcısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da on bir lira yetmiş beş kuruş. Evet, hemen burada da Duru markasının katı duş sabunu var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Zeytinyağı özlü çeşidi. Evet, burada da çiçek tazeliği çeşidi var. Ve son olarak da okyanus tazeliği çeşidi var. Bunlar dört çarpı yüz elli gram oluyor. Bunların fiyatları da otuz beş lira elli kuruş. Işıl markasının katı güzellik sabunu var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Zeytinyağlı çeşidi. Hemen burada da manolya çeşidi var. Bunlar beş çarpı yetmiş beş gram oluyor. Bunların fiyatları da on yedi lira elli kuruş. Dalam markasının geleneksel zeytinyağlı sabunu var. dokuz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira doksan kuruş. Işıl markasının katı doğal sabunu var. dört çarpı iki yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, burada da mister Green markasının paslanmaz çelik ovma teli var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar dörtlü oluyor. Bunların fiyatları da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Evet, yine burada mister Green markasının desenli mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle desenlerini göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Evet. Renkleri, desenleri de çok güzel. Bunların fiyatları da yirmi altı lira elli kuruş. Evet, yine burada aynı markanın sihirli bulaşık süngerleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere renklerini. Evet, bu şekilde.
Ve son olarak da yeşil rengi var. Bunların adet fiyatları da üç lira yetmiş beş kuruş. mister Green markasının mikrofiber cam bezleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar ikili oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere dokusunu. Bunun fiyatı da on bir lira yetmiş beş kuruş. Evet, yine aynı markanın mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar beşli oluyor. Bu şekilde renklerini göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatları da otuz beş lira elli kuruş. Evet, burada da mister Green markasının oluklu bulaşık süngeri var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bu, bunlar beşli oluyor. Bunların fiyatları da yedi lira elli kuruş. Evet, burada da mister Green markasının sarı temizlik bezi var. Bunlar beş adet oluyor. otuz sekiz çarpı kırk santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları da on lira elli kuruş, bilginiz olsun. Burada da Bint markasının bulaşık makine tuzu var. bir buçuk kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira elli kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM temizlik ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.